Buldum, ne kadar şanslıyım. Ne yapıp edip Kamil'i hapisten kurtaracağız, şimdi plan yapmamız gerek. Hapishanenin yanında konser mi olur?
Ne yapıyorsunuz?
Kıyamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Hayri, az kalsın yakalanıyorduk, ne yaptın?
Koş hadi koş. Vay başımıza gelenler.
Hayırdır, neye baktınız?
Koş hadi koş.
Rüstem abi bizi kurtarmaya gelecek.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Hayatta olmaz. Israr ediyorum. Önce siz geçin lütfen.
Ah, siz geliyor musunuz?